Evet çocuklar, doğal sayılarla toplama işlemi konusuna geçtik. Şimdi biliyorsunuz artık 4 basamaklı, 5 basamaklı, 6 basamaklı sayılarla bizler neler yapıyoruz? İşlemler yapıyoruz. Burada 4 basamaklı sayılarla toplama işlemleriyle biz konumuza hızlı bir giriş yapıyoruz. İnşallah bu hızlı girişimiz güzel bir şekilde hızlı çıkışlarla sonuçlanır. Haydi bakalım başlıyoruz. Kuralımız neydi? Birler basamağından başlamaktı. Birler basamağında hangi iki rakamımız var? 5 ve 2 var. İkisini ne yapıyoruz? Topluyoruz. Kaç etti? 7 etti. Geldim onlar basamağına. Onlar basamağında ne var? 2 ile 1 var. Topladığımda 3 etti. Yüzler basamağında 3 ve 1 var. Topladığımda 4 etti. Binler basamağında 2 ile 2 var. Topladığımda 4 etti. Sayımız 4437. Zaten bildiğimiz toplama işlemini yapıyoruz. Gelelim buraya. Birler basamağından 4 artı 2 6, 3 artı 4 7, 7 artı 1 8, 4 artı 3 7. Sayımız 7876. Gelelim buraya. Aa, burada farklı bir şey var gibi görünüyor ama aslında bilmediğiniz hiçbir şey yok. Eldeli bir toplama işlemi bakalım. 8 ile 7'yi topladığımız zaman kaç eder çocuklar? 15 eder. Ben 15'in 5'ini buraya yazıyorum. Fakat eldeyi buralara yazmıyorum. Nereye yazıyorum? Buraya yazıyorum. Niye buraya yazıyorum? Çünkü çok sayı olduğu için kafanız karışmasın. Hangisi neyin eldesiydi? Bunu karıştırmamak adına ben eldeyi hangi rakamlarla toplanacaksa onun üzerine yazıyorum. Kolay. 5, 1 daha 6, 6 daha 12. 12'nin ikisi elde var. Bak buraya yazıyorum. 1. Çünkü bu sayılarla toplanacak bu elde. 6, 1 daha 7, 5 daha 12. 12'nin ikisi elde var yine 1. Burayı da toplayacağım için bunun üstüne yazdım. 8, 1 daha 9, 1 daha 10. Sakın sıfırı bu aralara sıkıştırmaya çalışmayın. Sıfırın yeri burasıdır çocuklar. Yani fazla sayı sola doğru ne yapacak? Kayacak. Sayımız 10.225. Gelelim buraya. Yine aynı şekilde eldeli bir soru. 8 ile 4'ü topluyorum. Kaç etti 8 ile 4? 12 etti. 12'nin burayı izle. 12'nin ikisi elde var bir. Nereye yazıyorum? Buraya mı yazıyorum?
Hayır.
Neyle toplayacaksam onun kafasına yazıyorum. 2 1 daha 3, 4 daha 7. Elde hiçbir şey yok. Buraya yuvarlak yapmama gerek yok. 5, 6 daha 11. 11'in biri elde var 1.
Buraya mı yazıyorum? Nereye yazıyorum? Neyle toplayacaksam onun kafasına yazıyorum. Lütfen yazmayın çocuklar. 6, 1 daha 7, 8 daha 15. Bak nereye yazıyorum 15'i. Biri kaydırdım. Sayıyı okuduğumuz zaman 15.172 buluyoruz. Gelelim buradaki soruya. 2, 2 daha 4. 6, 7 daha 13. 13'ün 3'ü elde var.
1.
1. 1, 6 daha 7, 5 daha 12. 12'nin ikisi elde var.
1.
1, 6, 7 daha 13. Bak buraya yazıyorum, kaydırıyorum. Asla aralara sayı sıkıştırmıyoruz. Yerimiz bol. Sola doğru kayma yapıyoruz. Yani bir koltukta iki kişiyi oturtmuyoruz. Kaydırıyoruz. Gelelim buraya. 6 ile 7'yi topladım. 13. 13'ün 3'ü elde var. 1. 5, 5 daha 10. 1 de burada. 11. 11'in 1'i elde var. 1. 6, 1 daha 7. 2 daha 9. Elde var mı bir şey?
Yok.
Elde bir şey olmadığı için buraya elde yazmıyorum. 8, 9 daha 17. Böyle mi yazıyorum?
Hayır.
Böyle yazmıyorum. Yerim bol. Kaydırıyorum. 17.913. Geldik bu soruya. 7, 4 daha 11. 11'in biri elde var.
1.
1. 8, 3 daha 11. 1 daha 12. Elde var.
1.
1. 8, 6, 2 daha 8. 1 daha 9. Elde var mı? Yok. 7, 5 daha 12. Sayımız 12.921. Son soruya geçiyorum. 4, 4 daha 8. 7, 5 daha 12. 12'nin ikisi elde var. 1. 6, 6, 12. 1 de burada. 13. Elde var. 1. 7, 3 daha 10. 1 de elde 11. Sayımız 11.328. Çocuklar şu kısımlar anlaşıldı mı? Neyin kafasına yazacağım? Bir sonraki sayının kafasına yazacaksın. Eğer kendi kafana yazarsan şöyle düşünün. 8, 3 daha 11. Elde var 1. Buraya yazarsan burası 11 değil 12 olur o zaman. Yani işlemi baştan hatalı yaparsınız. Şimdi diğer sorulara geçelim. Evet çocuklar, toplama işleminin alt alta olanlarını yaptık. Şimdi yan yana nasıl yapılır ona bakalım. Çocuklar ilk önce bildiğiniz gibi kural hiç değişmiyor. Hangi basamaktan başlıyoruz? Birler basamağından başlıyoruz. Bunun birler basamağıyla bu sayının birler basamağını ne yapacağım? Toplayacağım. 4 ile 2'yi topladım. 6. Buraya mı yazarım? Buraya mı yazarım? En sona yazacağım. 6'yı yazdım. Geldim Onlar basamağına 2 ile neyi toplayacağım? 5'i. 2, 5 daha 7. Buraya yazdım. Yüzler basamağı 3 ile 1'i toplayacağım. 4. Binler basamağı 7 ile 8'i toplayacağım.
15.
15. 15.476'ymış sayımız. Gelelim buraya. Yine 4 basamaklı, 4 basamaklı. Birler basamağından başlayacağım. 7, 5 daha 12. 12'nin ikisi elde var. 1. Onu nereye yazalım? Onu hemen gelelim. Şunun kafasına yazalım. Çünkü neden? Buralar toplanacak değil mi? Onlar basamağı toplanacak. 4, 6 daha 10. Bir de elde 11. 11'in biri elde var. 1. Geldim yüzler basamağına. 6, 5 daha 11. 1 daha 12. 12'nin ikisi elde var. 1. 5, 5 daha 10. 1 daha 11. Farkında mısın? Hiçbir şey değişmiyor. Hala aynı gidiyoruz. Sadece bu sefer kafaları ne oldu? Yan yana oldu. Buraya bakın. Birler basamağına bakıyorum. <laughs> Kolumu çarptım. Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında çocuklar ne var? Bir. <laughs> Ne var bak ben kolda galiba benim akıl çocuklar. Kol çarpınca akıl da gitti. 5 ile 4'ü ne yapıyoruz? Topluyoruz. Kaç oldu? 9 oldu. Elde olan bir şey yok. Geldim onlar basamağına. 5 ile 2'yi topladım. 7. Yüzler basamağına 3 ile 8'i topladım. 11. 11'in biri elde var. 1. Çünkü yüzler basamağını topladıktan sonra binler basamağına geçeceğim için ben bu eldeyi binler basamağının kafasına yazacağım. 7, 6 daha 13, 1 de elde 14. Sayımız 14.179. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok.
Evet. Şimdi gelelim. Bakın bu 4 basamaklı, bu 3 basamaklı. Basamakları farklı değil mi? Hiçbir şey fark etmiyor. Yine birler basamağından başlıyoruz. Çünkü neden? Bunun 3 basamağı, bunun zaten 3 basamağı var. Bunun da 3 basamağı var. Bunun sadece karşılığı ne yok? Binler basamağı yok. Hiç önemli değil. Onu zaten en son yazarız. Buraya bakın. Birler basamağı 2. Neyle toplayacağım? 0'la toplayacağım. 2, 0 daha zaten ne yapar? 2 yapar. Onlar basamağına bakalım. 6 ile 5'i topluyorum. 6 ile 5'i topladığımda ne yapar? 11 eder. 11'in biri elde var. 1. Buraya yazıyorum çünkü yüzler basamağına geçtik artık. 7 ile 5'i topladım. 12. 1 de elde 13. 13'ün 3'ü elde var. 1. Elde, o eldeyi nereye ekleyeceğim? Bunu ekleyeceğim. O da kaç eder? 9. 9312. Bak bunun binler basamağının olmasına gerek yok. Toplama her türlü ne yapılıyor? Yapılıyor. Siz yeter ki sayıdan haber verin. Gelelim yine buralara. Bunda da 3 basamak var. Bunda da 4 basamak var. Hangi basamaktan başlıyorum? Birler basamağından başlıyorum. 7 ile 5'i topladım. 12. 12'nin ikisi elde var. 1. Geldim buraya yazdım. 8 ile 3'ü topladım. 11. Bir de elde 12. Elde var.
1. Geldim buraya yazdım. 6 ile 3'ü topladım 9. 1 de elde 10. 10'un 0'ı elde var.
1.
Buraya ekliyorum. Sonuç 6022. Var mı anlaşılmayan bir şey? Diğer soruları da sizle yapacağız.